Merhaba arkadaşlar, bugün Zoba videosu çekiyoruz. Çok uzatmadan başlayalım.
Çalışma anı vardı ya. Başarılı oldu.
<coughs> Şurada büyütek. Orada Rocky var. Yok, oraya ben gitmem. Ölsem de gitmem oraya. Ölsem de gitmem, ölsem de, ölsem de gitmem.
E tam diyor kendini kontrol etme. Şunu bir daha yapıştır.
Şöyle şuradan kaçalım.
Ama işte duyamıyorum. Neden?
Şu korumaya ne varmış?
Çünkü yeni baba olacak ya aday.
Şu adamı korumaya başına toplanalım. Ben buradan güzelce silahlarım kupamıza kaçalım. Tamamdır. Zaten hepimiz bu uzaklara başladık. Şöyle yallah diyor korumanın kafasına.
Sağ olun kızım.
Bir de şöyle tırrrr.
Yani siz de olmasanız sanırım.
Daravana düş. Düşündüğümden daha kolay oldu.
Aynen öyle valla.
Neyse.
İyi ki böyle bir eltin var.
Lerinin özelliklerini seviyorum ya. Şöyle çekiyor.
Canım eltim benim. Vallahi sen eltilik edersin bana.
Bayılıyorum.
Siz de öyle.
Bayılıyorum ya.
Allah birbirinizden ayırmasın bizi.
Bugünkü hiç... I, i, Ha, görmez ol.
Amin de abartmayın siz de. Gören de bir şey yaptım sanacak. Ya olur mu öyle şey? Evini açtın, yuvanı açtın. Allah senden razı olsun. Ay ne oldu?
Gümüş silah da bulduk. Ne mutlu bize.
Sancı mı girdi? Yok yok yok.
Şu bayrak çekeyim de.
Ee, hanımefendi bu aralar sık sık yokluyorlar.
Geliyor. Geliyor, görünmez ol.
Malum son düzlükteyiz artık.
Bu sayede görünmez oldu.
Sen hem işini hem çalışmaya devam ediyorsun. Nasıl olacak?
<laughs> Bu peşimden geliyor.
Ne yapacağım Yok yok.
Bu peşimden geliyor. Bu next peşimden geliyor.
Yani anne için şu okula doğum yapacak yani.
Bu bana takmış.
Kız alacağım alacağım hızlı ayrılıyorum artık ya.
Annem.
Yani mecburiyetten biraz. Ha? Ya bugün doktora gittik de doğum birkaç gün içinde olabilir dedi. Ay ne diyor?
Ya hayır.
İnşallah sağlıkla alırsın kucağına. İnşallah.
Bir de gir.
Alırsın değil de alırız inşallah.
Dur bir dakika. Bugün onuncu lige geçecektim.
Niye sordun kız? Bir defa orada gel. Rozine ben anlamadım.
onuncu lige geçeceğim.
İşte aslında Ramazan'la da kimseye söyleme diye tembihlemiştim ama.
Geç onuncu lige gel. Geç.
Ay siz de sonuçta kimse değilsiniz değil mi? Hem yani insan eltislerine bunu söylemenin de bir kural da yok.
Bence lerle devam. Bugün de leri oynayasım var ya.
Ay Asuman hadi söyle çatlatma insanı ya. Tamam bak söyleyeceğim ama kimseye söylemeyeceksiniz tamam mı? Söz mü?
Evet.
Tamam tamam söylemeyeceğim. Kızlar.
Nerede görsem çıkıyor bu ya.
Ben ikinci kez anne oluyorum.
Dağ başına da gitsem, şeye de gitsem bu jet denilen karakter sürekli tepemin başında duruyor.
Vallahi biz de daha bugün öğrendik yani. Ben rüyada gibiyim sanki. Ne olacaksın tabii.
Dünyanın en güzel duygularından biri. Tekrar çok teşekkür ederim canım benim.
Yeter.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu sefer yetti, bu kadar yetti.
Kalacak ha.
Dur.
Tamam mı? Bizden ses çıkmaz.
Aha. Çek lan yerleri çek. Heh. Çektiğimize göre artık beş. Zaten yanımızdaymış ya. Olamaz.
Ne oluyor ya böyle?
Artık bomba yani bir şey süper oyuncu.
Nereye gidiyordunuz siz?
Ne şimdi ne birbirlerini öldürmeye başladılar.
Öyle mi? Mutlu habere neymiş o mutlu haber?
Çok yeşil gün olacakmış. Ona bir sevindik kendi aramızda. Vallahi kafama kaç kadar oldu. Ya oldu ya oldu. Şeysine verdiydi.
Bence burada kupa kasabilirim.
B vitamini aldım.
Jade varsa ben burada kupa kasabilirim.
Yedi.
Yürü git, yürü git.
Bu ailede en son niye benim haberim olmadı Sultan?
Yürü git ya.
Ha? Niye söylenmiyor bana? Böyle sır tutamayan bir tip mi var kızlar? Ha?
Hayatım aşk olsun, olur mu hiç öyle şey? Kızlar bana söylüyor. Bir şey oldu yok yani öylesine söyledik. Vallahi aynen öyle, öylesine söyledik biz. Şey yapalım, gidelim biz.
Hayır. Bari sıfıra düşeyim. Hayır.
Hadi geçirelim biz.
Yeter.
Kız ben böyle. Bakayım bakayım şu aşağıdakilere de.
Bu sefer bitiyor. Buna karşı koyuyor. İlk defa farklı bir karakterle giriyorum. Normalde birileri oynuyorum ama bu sefer bir farklılık olsun.
Onun şakası var mı? Yakında kasabayı ele geçireceğiz.
Böyle al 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 al. Her yerde bulunan işte bu koruma. Gel beni bıktırttı. Kaç kaç geliyor.
Hadi buraya.
Hayır hayır. Hayır hayır ölmeyeceğim.
Bunlar da böyle bu kasabayı sevmiyor.
Evet. Bu Joy'da problem işte. Hayır, evet, evet. Bu ne çok iyi. Canımı fullediğime göre artık geçelim. Hop, hop. Şu hareketi yapmaya çalışıyorum ama sanırım kaldırılmış.
Benim yeni ne olacak ya başka? Bak ben güzel. Yani size söz veriyorum bak. Fener
Evet. O, o kapan beni yakalayamadı.
Selametle çıkaracağız hep beraber. Söz veriyorum sana, tamam mı?
Ben Molly Molly ile iyi oynuyormuşum ha.
Nasıl nasıl olacak? Bundan önce nasıl olduysa öyle olacak.
Allah Allah Allah.
Nasıl yaptıysan öyle yapacağız.
Geri dön, geri dön, geri dön. Geri dön, geri dön.
Ya. Tam öldürüyordu. Tam.
İnşallah Taner, inşallah.
İyi bakalım o zaman geç oldu. <laughs> Müsaade isteyelim biz. Malum var. Hamile değil mi benim Azize? Hamile diye biliyorum ben ama. <laughs> Hadi gidelim.
Gidelim Ramazan. Gidelim, sen biraz fazla konuşmaya başladın. Gidelim.
Gidelim bakalım.
Hadi.
Hadi gidelim.
Altın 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 altın.
Geceler.
Asuman'la Ramazan ikinci çocuklarını bekliyorlarmış.
Ya bir joy çıkmasa aslında güzel olacaktı.
Tabii rahatladım ama.
İyi o zaman.
Bu korumayı uzaktan uzaktan öldürmek istiyorum.
Ama işte en son yine benim haberim oldu. Yok ya var ya Azize yok mu bunların ya?
Yani o yakından yakından.
Var var.
Yok artık. Leriyle iyi oynayamıyorum. Kaçma uzman verirler çünkü. Bebiş. İyi bari Brawl Stars'tan daha iyi. Yani en azından aktifi böyle bu, bin kere vurmamıza gerek kalmıyor.
Ne oluyor burada Şevket? Neresi burası?
Lanet lanet.
Güneş Güneşi getiremez. Kime gireceğim kullan?
Şu mağarada saklanıp kupa kasabilir. Evet. O gümüş silahlarla şöyle aslanak. Bir dakika, bir combo denemek istiyorum. Of, fena hızlanıyormuş. Bunu not edeyim he, kaçarken şey yapar. Böyle hop. Kalkan. Şansıma kalkan geldi. Bu kalkanlarda böyle şey yapıyor. Koruyor. Biraz bir şey gördüysünüz. <coughs> Koruyordur. Üç kupa aldım. Üç kupa aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. Dört kupa aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki kupa. Anam anam gelme. Gelme, git. Git yere git. Anam. Lan bari kaçmasaydın. Ah. Kim kafama mızrak atmış bir bakayım. Ulan Robi. Ulan Robi.
Hmm. Yeter. Yeter, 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 yeter.
Yok ya. Gözüm senden ne?
Son maç, maçı da bur Son maçı da Bruce'la atayım, bitireyim bu işi. Hadi buna da karşı koysun. Yeter de görelim.
Şu saçlarını böyle çıkarak falan.
Hem tank hem de bir uzman.
Hayatım ne diyeceğim? Farklı bir şey hissetmiyorum değil mi?
Hasar vermiyorsun bana.
Ha? Farklı bir şey yok yani.
Canım bak yüzüncüye soruyorsun, ben de aynı cevabı veriyorum ya. Yerinde kızım, keyfi bir şey yok.
Evet, çok şükür.
Bak ikimiz de aynı seviyede sayılırız.
Nasıl tekme bile atmıyor? Tekme bile artık atmıyor ne demek? Serum atması lazım, tekme atması lazım Allah aşkına.
Adamın ismini unutmuş.
Ben doğum çantasını alıyorum, hastaneye gidiyoruz.
Ya ben lafın gelişi söyledim Taner'cim ya.
İşte bomba.
İyiyiz diyorum, bir şey yok, panik yapma.
Ha, iyi. Çok şükür. Ben ne bileyim böyle yani her dakika kontrol etmem gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Bir yine mızrak kombosunu deneyecektim de.
Sonuçta iki canım söz konusu ya ondan.
Senin iki canını yerim. Sen merak etme.
Ya işe kutu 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 kutu.
Senin iki canın da önce Allah sonra sana emanet. Hem gözünü seveyim bu telaşları sonraya saklayalım bebek doğduktan sonra.
Yes. Yeşil bir.
Tam anında panik yaparız.
Hemen şöyle kutu.
Tamam öyle öyle de ne diyeceğim ben, ben sana vallahi böyle içim rahat etmeyecek, ben götüreyim seni okula.
Güvenlik abi bak. Ya hak koptum. Paket.
Vallahi gerek yok ya. Gideceğim işte, hemen eşyalarımı toplayacağım, geri geleceğim zaten.
Direkt korumayı paketledik.
Vallahi size icap olması gerekmiyor zaten.
Au, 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 au.
Hadi herkes işinin başına.
Yine gomuş seti
Hadi dağılın.
Tamam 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 haklısın haklısın da bak şöyle yapalım, ben şimdi seni her, her dakika arayacağım zaten.
fullemeye bir adım daha yaklaşıyorum. Noob hala birilerini kesmeye devam ediyor.
Sen açacaksın telefonları, tamam. Açmadım bak açmadım beşinci saniye ben okulda oluyorum.
Efsane bir silah var.
Açacağım.
Vallahi o bana bir tuttursaydı gebermiştim.
Zaten Gülsüm öğretmen yanımda olacak bu arada, merak etme.
Yani ne yapıyoruz?
Yine de için rahat etmez.
Hayır.
İstersen yanına böyle öyle halledelim.
Lil.
Ben onun telefonda çoktan gidiyorum.
Lil. Kardeşim gitsene.
Şaşırmıyorum artık, yapmışsındır.
Git.
Yapmışsındır yani.
Yani.
Git.
Tamam, ben artık okulun son güne geç kalmak istemiyorum, gidiyorum.
Git artık.
Tamam mı?
Git git.
Tamam git geç bir şey unuttum.
Joy git artık.
Bir şey unuttum sen.
Aa, telefon mu?
Bıktım senden.
Anahtarlar.
Jack bile senden daha iyi. Jack bile senden daha iyi. Açık ara söylüyorum ya. Yeter. Evet, bir kupa kazandım. E şimdi ben ne işime yarayacak? İşte arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın falan.